Merhaba arkadaşlar, Necla ile Oya Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel cici bir modeli birlikte yapacağız. Bunun için nar çiçeği ve inci boncuk kullanıyorum. Siz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Tığım yirmi iki numara. Şöyle yazma, beyaz yazmanın kenarına başlayacağız birlikte. Çok kolay bir model. Herkes rahatlıkla yapabilir. Başlamadan önce abone ol tuşunu tuşlayarak abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilk önce her zamanki gibi bir tane ilmek alıp sabitliyoruz. Daha şöyle yeniden alayım. Yazmamızın bir tane herhangi bir yerinden başlıyoruz. Genelde hemen köşelerden başlamıyorum ben. Bu zaten model yazması ama yaparken de normalde yaparken de kenardan başlamıyorum. Şöyle boşluk bırakıyorum burada. Sonra şöyle bir tane örümcek alıyoruz. Fazla büyük olmayan şöyle normal. Sonra bir tane boncuk akıtıyoruz. Şöyle fazla sıkmadan alıyoruz inci boncuğumuzu. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekip beş tane kirpik yapacağız bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Yine aynı şekilde bir tane daha örümcek alıyorum. Hemen bir, iki, üç boşluk bırakıp dördüncüye batıyorum. Tekrardan yine bir tane daha örümcek alıyorum. Yine aynı şekilde bir tane boncuk alıyorum. Fazla sıkmadan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip tekrar beşli kirpik yapıyoruz. Boncuğumuzun o ipine yapıyoruz bunu. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde boncuğu zaten sıkmamıştık ipi. Kolayca yapılıyor. iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde yine yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Gerçekten çok kolay. İki sırada gidiyor bu. Ve çok güzel gözüküyor bittiği zaman. Renkli yazmalarda da çok güzel duruyor özellikle. Belirtmek isterim. Şu şekilde yine aynı Örümceğimizi aldık. Bittikten sonra bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Siz şurası daha sık dursun istiyorsanız iki tane de bırakabilirsiniz. Yine örümcek aldım. Bir tane boncuk aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine beşli kirpik yapıyoruz. üç, dört, beş. Battığım yer şurası arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz şöyle iple ipimi sabitle. İpim bitmişti. bir, iki, üç olmuş. bir, iki, üç, dört, beş. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu. Burayı anlamışsınızdır herhalde. Bir hemen hızlı hızlı yapayım burayı da üstüne geçelim. bir, iki, üç tane tığ batımını boşluk bırakıp dördüncüye batıyoruz. Şöyle bir tane daha yapayım. Yine örümcek yapıyoruz. Örümceğin başına bir tane boncuk alıyoruz gevşek şekilde. Şöyle fazla sıkmadan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip o bıraktığımız ipin hemen şuraya bak. Batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Beşer zincirli beş kirpik yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum yine. Burası bu şekilde oluyor birinci sıra.
Şimdi böyle durduğuna bakmayın. Ütülendiği zaman çok güzel duruyor. Bu ütüsüz gene şöyle şey duruyor ama ütülendiği zaman kalıp gibi duruyor. iki, üç, dört, beş. Sonuncuyu yapıyorum artık. Üstüne geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Aslında anlamıştırsınız ama güzel gözüksün diye yapıyorum. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. dört etti. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye. Bir tane zincir çekiyorum ve kesiyorum bunu. Şimdi diğer sıramıza geçelim ama. Bir tane zincir çektim. Şuraya batıyorum. Buraya sabitledim. Ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde yapıyoruz. Bir tane örümcek yapıyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz. Yine gevşek şekilde seyrek, sıkmadan bir, iki, üç, dört, beş. Aynı işlemi burada yapıyoruz. beş tane kirpiği. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Yaptıktan sonra burayı yaptık. Hemen örümcek yapıp burada örümceğimizi yaptık. Yine aynı şekilde hemen diğerin tam ortasındaki bir, iki, üçüncü iki, iki kalıyor. Üçüncüye batıyoruz. Sonra yine aynı şekilde örümcek alıyoruz. Fazla büyük olmayan. Sonra bir tane boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip yine o boncuğumuzun aradaki ipe batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip batıyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
dört, beş. Bittikten sonra da güzelce üzerine bir kullanmadığımız yazma örtüp nemli ütüde basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kirpiğimizi yaptım. Sonra burada yine örümcek yapıyorum. Örümceğimizi yaptıktan sonra karşıkinin tam ortadaki kirpiğe batıyorum. iki iki kalıyor kenarlarda. Şöyle ortasına batıyorum. Şu şekilde oluyor. Şimdi ütüsüz olduğu için anlaşılmıyor. Ütüyle daha güzel oluyor. Yine şöyle aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu da yapayım. Ondan sonra ekran arkasında ben yapıp koyacağım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar. Burada yine fazla büyük olmayan normal boyutlarda bir örümcek yapıyoruz. Yine ortadakini tepesine sabitliyoruz. Şu şekilde oluyor. Şimdi ben diğerini de tamamlayayım. Bir tane kaldı zaten. Şöyle oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Renkleri de oldukça yakıştı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız mutlu olurum. Ayrıca abone olursanız sevinirim. Böylece beni desteklemiş olursunuz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.